Eserinizi tanıtabilirseniz.
Tabii ki eserim aslında savaşa karşıt bir tane eser.
Hı hı.
Ee, Platon'un mağara eserin ismi Renamed, yani sadece isimler değişiyor. Eserin yola çıktığı mevzu Platon'un mağara alegorisinde.
Hı hı.
Baktığımızda buradaki delik aslında biz mağaranın içinde insanları görüyoruz. Ama aslında onlar bize ne kadar bilinçli olsalar bile biz sadece onların gölgelerini görüyoruz. Bu yol, bundan yola çıkarak Filistin gündemde olduğu için, Ukrayna gündemde olduğu için aklıma sadece isimler değişiyor gibi bir tane eser aklıma geldi. Duvarda gördüğünüz isimler hepsi aynen bunlar da hepsi savaşta ölen insanların resimleri.
Resim var. Simgeliyor. Evet.
Sadece isimler değişiyor da buradan çıkıyor. İsimler sadece her sene her e, savaşta isimler değişiyor. Sadece ölenlerin isimleri değil, buna neden olanların da isimler.
Hı hı.
Geçmişte Hitler'de, bugün isim, çeşitli isimler.
Hı hı.
Eserde böyle girdiğiniz an zaten burada bir sensörle beraber bir kurşunlama sesi duyacaksınız.
Evet.
Ve şurada isimleri hedef alan sniperları görüyoruz aslında.
Evet.
Bunlar öldürülüyor.
Hı hı.
Eserin en önemli mevzusu bence burada.
Hı hı.
Gerçekten dışarıdaki insanlar aksiyona geçmezse eğer bu her zaman her zaman olacaktır. Biz bu bilinci kabul etmemiz lazım. Bilinci kabul ettikten sonra da ama konfor alanımıza geri dönemeyiz. Bunu bilmemiz lazım.
Evet. Teşekkür ediyorum ben.
Ben çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Sağ olun.